Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pixel Art'ta yaptığım şeyleri tanıtacağım. Hadi başlayalım. Şimdi önce marketten aldık, aldığım bazı Pixel Art'a benzeyen şeyleri göstereceğim. Bakalım, burada benzeyen bir şey yok ama ben şunu çok sevdim. Banana indirebilirsiniz. Neyse. İlk önce altın melon var. Ben yaptım. Böyle Pixel Art'ta zaten kendi yaptıklarımı gösteriyorum. Güzel bence bayağı. Bu arada vücudu böyle kare oluyor. Zaten oyundaki karakterlerin de dikdörtgen. Bunlar aslında kare oluyor. Yani bunların aslında kare ama dikdörtgen gibi duruyor böyle. Bunun da böyle. Neyse, bunu da söylemek istedim. Böyle. Güzel. Bununla Bombardiro Krokodilo yaptım şerefsiz. Allah düşmanı bir karakter olduğu için sevmiyorum karakter kendisini. Arkadaşlar, onu da söylemiş olayım böyle. Bence ama havalı bir karakter. Görünüm havalı. Böyle bence güzel oldu. Bır bır baba papa team var. Böyle. Çok güç, çok güzel. Devasa aslında ama Melon Playground'da karakter üstüne yaptığım için devasa değil. Marketten parayla alacağım ama böyle kendim yapıyorum. Sonra kurabiye var. Böyle. Arkadaşlar, bence güzel. Sonra bu kırmızı apple değil mi? Onda sadece kırmızı apple var. Saçma değil mi? Ben de oyuna yeşil ve sarı apple ekledim. Böyle. Bu yeşil apple. Yani yine tam olgunlaşmamış apple böyle. Bence güzel. Bu da sarı apple, tam olgunlaşmamış gene. Sonra, sonra halkalı mavi bir melon var. Halkalı mavi melon. Elleri böyle halka. Uçamıyor. Güzel bence. Uy, uçtu. Evet, böyle. Tralalero tralala. Krokodilo korkola var arkadaşlar. Böyle. Bence güzel oldu. Sonra tum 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 sahur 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 kar var arkadaşlar, bu karakter var. Bunu zaten gördünüz. Şimdi bunun videosunu çekmiştim. Neyse. Sonra Şampanzini Bananini var. Bunu daha yeni yaptım. Görüşmek üzere. Bay bay.